Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar ee, bir tanıttığım modun üçüncü bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Ve burada arkadaşlar e, Obsidian golemleri görebilirsiniz. Şu an hareket etmiyorlar çünkü tick freeze komutunu kullandım. Onun e, o yüzden hayır, <laughs> hareket etmiyorlar. E, hemen şöyle tick unfreeze yazarsam hareket etmeye başlarlar arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, madem üçüncü parta gelmişim, ee, devam edelim. Bu arada bakın arkadaşlar, şöyle bir item var bu modla alakalı. Bu smithing template diyor. Bu ee, şey ee, nerede o? Burada olması lazım aynen. Şunun gibi. Bunun gibi ama smithing templates bunun gibi ama bunun amacı ne işte? Bunu bilmek lazım. İşte bunu kullanabilmek içinse burada herhangi bir item olacaktır muhtemelen. Ender Uprat geliyor çünkü. Yani Ender'le alakalı bir şey olması lazım ki. End End yazsak ne çıkar? End gözü mü? Aa, belki de budur. Neyse arkadaşlar, ben ee, şey yapayım. Ee, size bu sandıklardaki itemleri göstereyim. Bakın arkadaşlar, burada merdivenler var görmüş olduğunuz gibi. Bunlar, bu itemlerin geldiğini zaten ben videolarımda göstermiştim de. Bakın arkadaşlar, mesela şunlar e, modun bozulmasından kaynaklı değil, onu belirteyim. Oha, çalışmıyor. Yani bu şey arkadaşlar, e, size nasıl söyleyeyim? Bu modun içerisindeki bir şey bence, yani e, her bir, bir tanesinde var çünkü. Şöyle. Bence bunu bilerek yapmışlar. Ben öyle düşünüyorum. Onun dışında arkadaşlar bakın burada topraktan bile merdiven var. Yani bakın mesela şöyle yerleştireyim. Şöyle. Bir de arkadaşlar şöyle bir şey fark ettim. Benim kullandığım texture pack'e göre de itemin görünüşü değişiyor. Bakın arkadaşlar, mesela şu elmas bloğun normalde mesela elmas blok yazayım. Klasik texture pack'te elmas blok böyle gözükmüyor aslında ama bu texture pack'e uyumlu bir şekilde çalışıyor mod. Ee, o yüzden şöyle de göstereyim, hatta bakın farklı bir texture pack kullanıyorum. O şekilde haberiniz olsun yani. Ee, bir de arkadaşlar bakın burada en güçlü kılıç şu. Şu. Ben en güçlü kılıcı o elimdeki netherite olanı sanıyordum ama buymuş arkadaşlar. Ondan sonra başka ne gösterebilirim? Bakın arkadaşlar şu çubuklar var. Bunların tam olarak nasıl bir işlevi var hiç bilgim yok. Ee, acaba bunu mu fırlatıyoruz? Yo, anlamadım. Ee, şunları mı kullanıyoruz? Şunları ben bir alayım abi. Yok abi, ben anlamadım bunların mantığını. Ondan sonra arkadaşlar şu mızrak var. Yani aslında mızrak değil de mızrak gibi görünüyor. Şöyle çekiyorsunuz sadece. Bir daha çekersem yine vurabilirim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi hasar veriyor. Ee, bir de şöyle kemiklerden var. Şöyle alayım arkadaşlar. Bu kemikli olanlar zaten yine Hexxit <laughs> oynayanlar bilir. Bunu böyle çekiyorsunuz. Hop. Bunun ikisinin sesi farklı ama. Görüyor musunuz?
Bu daha vahşetli sesi var bunun. Görüyor musunuz arkadaşlar? Living Metal diye bir şey var zaten. Burada bir sürü kalkan çeşidi var. Hatta bu tahtadan bile kalkan var arkadaşlar. Yani e, bunun yapımı için galiba e, deri gerekebilir. Tam bilmiyorum. Deri gerekiyordu herhalde. Ondan sonra şöyle bir kalkan var. Böyle. Yani kalkan çeşitliliğinin artması çok iyi olmuş bence çünkü. Yani oyunda tek bir tane kalkan var. Sadece e, şöyle flamayla falan rengini değiştirebiliyorsunuz. Klasik oyunda yani. Bir de böyle kızıl derili kalkanı gibi bir şey var. Şöyle görüyorsunuz. Belki de bununla beraber başka bir mod daha yüklemem gerekebilirdi arkadaşlar. Bir de şöyle bir şey daha var. Bakın şöyle üçlü üçlü. Şununla örnek göstereceğim arkadaşlar. Bakın. Şimdi bunu bir tane yerleştiriyorsunuz. Şöyle yanına. Buna böyle yerleşiyor. Ha böyle yerleşti. Böyle oluyor arkadaşlar. Hangi açıdan bakarsanız ona göre yerleşiyor. Heh, böyleymiş. Bir dakika. Heh, oldu. Heh, tamamdır. Evet, şöyle de oldu. Görmüş olduğunuz gibi biri bu tarafa, biri bu tarafa, biri bu tarafa ve bir, bir bu tarafa bakıyor arkadaşlar. Mantığını anlamak biraz zor olabilir. Bence bunu anlamak biraz zaman alır. Bir de şöyle kapılar var. Bu kapıların mantığı normal tuzak kapı gibi gibi ama bu yandan açılıyor arkadaşlar. Üste alta göre değil. Hemen aralarındaki farkı göstereceğim. Bakın arkadaşlar şöyle alayım. Bakın arkadaşlar, biliyorsunuz klasik tuzak kapısı. Mesela buradan aşağı diyelim base'iniz iniyor. Bakın. Şöyle, aa bunu çalıştırmak için şey lazım. He, tamam. Redstone işlevli bir item lazım. Mesela böyle biliyorsunuz bu klasik böyle ama şu arkadaşlar bu dik. Yani e, şöyle olması lazım ki böyle nasıl gideceksin? Böyle yerleştiriyorsun. Şu şekilde açıyorsun. Ancak nasıl olur biliyor musunuz bu? E, şuraya yerleştirirsin. Yok bir dakika. Heh, yaptım arkadaşlar sonra. Böyle açılan base yaparsınız. Şurayı da kapatayım. Böyle açılan base'iniz olur. Girersiniz. Yani bu şekilde girebilirsiniz. Bunlar yani bu şekilde arkadaşlar. Buradakilerin mantığı ise bu e, şuradakiler arkadaşlar. Şu şekilde bakın. Çeyreğini yerleştiriyor bakın. İsterseniz ne yaparsınız biliyor musunuz? Buraya şöyle bakın, görüyor musunuz? İsim, isim bile yazabilirsiniz. Bakın benim adımı yazayım mesela. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi kendi adımı yazdım. Samet yazdım yani. Topraktan bile duvar var arkadaşlar, bakın. Görüyor musunuz? Bayağı iyi ya. Çeşitli olması bence güzel olmuş. Netherite'dan da var. Bakırdan da var. Magma bloğundan bile var da bu hasar veriyor mu acaba, onu merak ettim. Ben şöyle bir hayatta kalmadım kendimi. Aa, hasar vermiyor bak. Hasar vermiyor. Aa, veriyormuş. Peki abi e, bunun kapısı hasar veriyor mu onu merak ettim. Şöyle bir yap. Üstüne basınca hasar veriyor. Yanından geçerken şöyle değilsin. Bir sürü kapı çeşidi görüyorsunuz. Mesela obsidian kapı. Bunu illa açmanız için arkadaşlar redstone işlevli bir alet gerekiyor. Yani bu ağır bir şey olduğu için normalde mesela şu toprak hemen açılır.
Bu açılır mı? Bu da açılıyor. Yani arkadaşlar gizli base yapabilirsiniz bunlarla. Yani belli olmayan şunlarla özellikle. Bir de arkadaşlar şu belirsiz olanın da kapısı var. Bu açılmıyor zaten. Belki arkadaşlar onu ben e, redstone işlevli bir aletle açabilirim, bir deneyeyim. Aa, açılıyormuş bu arada. Bir dakika. Ha, bunu da böyle açabiliyormuşum. Onu fark ettim. Tamamdır. Arkadaşlar texture pack'ten çıktım. Bakın görmüş olduğunuz gibi burada klasik kapı var. Bakır kapı. Bu da modla gelen. Ses farklarına da bakabilirsiniz. Aslında sesleri aynı arkadaşlar, onu fark ettim. Belki de ondan almışlardır, belli olmaz. Neyse arkadaşlar ben bu videoyu burada sonlandırayım yani. Üçüncü bölümü de çekmiş oldum. Belki dördüncü bölümü de çekebilirim, belli olmaz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.